Arkadaşlar tekrar merhaba. üç D yazıcılarda baskı problemleri ve çözümleri ile alakalı beşinci videomuzla birlikteyiz. Bu videomuzun konusu üç D yazıcılarda katman kayması veya eksenlerin kayması olacak. Resimden de görebileceğiniz gibi bakın sağ üst kısımdaki resimde yazıcımız modeli yazdırmaya başladığında alt katmanları düzgün olarak yazdırmış. Ancak üst katmanları sağa doğru kaydırmaya başlamıştır. Katmanın kendisinde bir sıkıntı yok. Bunu olduğu gibi yazdırıyor. Ancak e, merkezde gördüğünüz gibi eksen kayması meydana gelmiş. Yine sol alt kısma bakarsanız şu pembe kısma e, modeli olduğu gibi yazdırdıktan sonra bakın epey bir katman yazdırdıktan sonra bir yerde sola doğru katmanları kaydırmaya başlamış. Yani şurada olması gereken katman sola doğru sola doğru kaymış. E, bu tür bir problem söylediğimiz gibi katman kayması problemi olarak adlandırılır. Şimdi bu probleme nasıl çözüm bulabileceğiz ona bakalım. E, öncelikli olarak bakın resimde gördüğünüz şu nesne ve şekilden de açık olarak görüldüğü gibi sağa doğru katman kaymasına uğramış model. Benim geçen yıl e, yazdırdığım e, bir modele ait. Şu şekilde bir fotoğrafını çekmiştim. Onu videoya eklemek istedim. Bakın genel olarak e, bu şekilde bir kayma meydana geldiğinde buna neden olan birincisi yazdırma hızımız. Hızımızın yüksek olması. İkincisi ise e, yazıcımıza ait elektronik aksamla ilgili problemlerdir. Genel olarak bu iki problem e, katman kaymasına neden olur üç D yazıcılarda. Şimdi şu e, bana ait problemi biraz inceleyelim. Bakın tasarımını yaptım. Şu makineye ait e, parça üzerinde şurada bulunan bir dişli kutusu mevcuttu. Bakalım bir saniye. Şurada. Evet. Dişli kutusu burada. O parça üzerinde. Şurada sarıyla gösterilen kısım. Bunu yazdıracaktık. Ee, içerisinde dişlilerin, rulmanın ve bir adet D C motorun bulunduğu bir mekanizmayı e, hem makineye bağlamak hem şu parçaları e, muhafaza etmesi maksadıyla tasarladığım bir e, kutuydu bu. Şöyle, evet burada bakın şu parça e, rulmanların oturacağı yuvalar. Yine makineye bağlayacağımız kısımlar için civata delikleri bulunan bir parçaydı. Bunu yazdırmak istediğimizde o şekilde bir e, kayma problemi yaşadık. Bakın sağa doğru katmanlar ağır ağır kaydı. Bu problemi bir şekilde çözdük. Şimdi sizlere e, yardımcı olabilmesi maksadıyla bu tür bir problemle karşılaştıysanız çözüm olması maksadıyla bu videoyu hazırladım. Devam edelim. Ne dedik? İlki yazdırma hızı problemi demiştik. Benim problemim hızla ilgili değildi. Ama önce onu anlatalım. Bakın e, yazıcıların arayüzlerinde, yani yazılımında, yazıcılarımız süren yazılımlarda e, yazıcılarımızın yazdırma hızıyla alakalı ayar bölümü bulunur. Burada e, Slicer için Print Settings ve Speed menüsü altında bulunuyor. Daha önceki videolarda da dediğim gibi kullandığınız yazılımın ne marka olduğu önemli değil. Tüm yazılımlarda yazıcı ayarları ve o yazıcı ayarları altında mutlaka yazıcı hızlarının ayarlarının yapıldığı bir speed sekmesi bulunur. Bunu bulun. Bulduktan sonra bakın Slicer için burada yazıcımızın yazdırma sırasında kullandığı hız parametrelerinin tamamının bulunduğu bir menüyle karşılaşırsınız. E, ilerleme hızı, yani normal yazdırma hızı. Bakın burada e, İngilizce bu. E, sizin kullandığınız yazılımlar da büyük ihtimalle İngilizce olacak. E, şu kutucuğun veya yazılımın üzerinde bekleterek açıklamasını görebilirsiniz. Veya e, bunlarla ilgili teknik dokümanlar bol miktarda var internette. Hangi kısım ne işe yarıyor? Parameters, small parameters, external parameters. Yani bunlar infill, bunlar ne işe yarıyorsa onların anlamlarına mutlaka bakın. Ben de bunlarla ilgili, bunların ayarlarıyla ilgili ayrıntılı size e, video hazırlayacağım. Önümüzdeki günlerde onu da ekleyeceğim. Şimdi e, şu kısımdan bahsedelim. Bakın bu kısım eğer yüksekse yazdırma kısmı, e, yazıcınızın ilerleme hızı eğer yüksekse, ne demek istiyorum yüksekse? Yazıcılarınızın üzerinde e, step motorlar bulunur. E, hareket eden. Yani o hareketi sağlayan step motorlardır bilirsiniz içerisinde. Ve o step motorların e, belirli bir e, kapasitesi var. Yani yazdır, maksimum bir yazdırma hızı var. E, atıyorum saniyede iki yüz milimetre gibi e, ilerleye, ilerlerler bunlar. Markasına, modeline göre iki yüz iki yüz elli, hani onu kesin olarak bir şey söylemek istemiyorum ama e, her modelin e, farklı bir ilerleme hızı var. Ve siz burada e, bu kısımda orada parameters ilerleme e, kısmına, ilerleme hızı kısmına veya atıyorum travel speed, bakın e, ilerleme, yani ilerlemeyle alakalı hız kısmına sizin e, yazıcınızın sahip olduğu step motorun maksimum hızından, maksimum hızından daha büyük bir değer girerseniz doğal olarak yazıcı bunu karşılayamayacaktır. Yani o step motor burada girilen değerleri e, veremeyecektir size. O zaman ne yapacaktır? Adım atlaması meydana gelecektir. Ve atladığı için katmanlar arasında e, kayma olacaktır. Ayrıca e, step motorunuzun fazlaca ısınmasına neden olacaktır bu. O yüzden e, yeni bir yazıcı yaptığınızda kendiniz veya hazır bir yazıcı satın aldığınızda E, şu e, yazılım üzerindeki değerlerin sizin yazıcınızın orijinal değerleriyle e, bir karşılaştırmasını mutlaka e, yapın. Bunu tavsiye ederim. Yani aldığınız gibi açıp yazıcınızı kullanmaya başlarsanız e, bu tür hatalarla karşılaşacaksınızdır. Buna dikkat edin. E, atıyorum e, bridge demiş burada. İki nokta arasında e, köprü bağlama diyelim. Yani arasında boşluk bulunan iki nokta arasında plastik ham maddenin bel vermeden, aşağıya sarkmadan hızlı bir şekilde geçişini sağlamak için mesela şu hızı yüksek tutabilirsiniz. Bridge hızını, şu hızı yüksek tutabilirsiniz. Bunların anlamlarını öğrenin. Ben de yardımcı olmak maksadıyla bunlarla ilgili bir video hazırlayacağım sizler için. Sonuç olarak birinci hatamız hızımızın, yazdırma hızımızın, ilerleme hızımızın yüksek olması. Bu tür bir hata olduğunda eksen kayması meydana gelebilir. Şimdi ikinci kısma geçelim. Benim problemimle ilgili kısma. Karşılaştığım problemle ilgili. E, yazıcıma ait e, board, yani o step motorları süren, ısıyı ayarladığım, yani bilgisayardaki yazılım ile e, donanım arasındaki o ayarlamalar yapan kısım. Şimdi e, benim yazıcım biraz önceki resimden de hatırlarsan sağa doğru kaydırıyordu. Sağ ve sol hareket bende x ekseni olarak e, görünüyordu. Ve şu x ekseni, şuradaki bakın şu çıkışlar bizim x ekseni, y ekseni, z ekseni ve extruder'e ait e, step motorların sürücüleri. Buradan aldığı emirleri şu çipler vasıtasıyla e, sürüyor motorlar. Bakın e, her motor için bir çip var ve çıkış noktaları bunlar. Şimdi ben de e, sorun x ekseni ile ilgili olduğu için problemin şuradan olma ihtimali vardı bende. Diğer eksenlerle ilgili bir problemim yoktu. E, ve e, şurayı kontrol ettiğimde şu çipi diğer çiplerden çok fazla ısındığını fark ettim. Yine bu eksene bağlı olan kaydırmayı yapan, yani x ekseninin hareketini sağlayan step motorumun e, olması gerekenden çok daha fazla ısındığını gördüm. Siz de eğer bir e, kaydırma problemi yaşıyorsanız modelinizi yazdırırken o kaymaya neden olan eksene ait motoru e, kontrol ederseniz elinizin dışıyla dikkatlice, çünkü fazlaca ısınıyor, E, yüksek bir ısı olduğunu göreceksinizdir. E, bu da kaydırma problemi yaşadığınızın e, bir başka göstergesidir. Buna da dikkat edin. Yani motorlarınız çalışma esnasında normalin üzerinde bir e, ısıya e, ısı çıkarmaması gerekiyor. Nedir normal? E, altmış beş, yetmiş, seksen derece normal değil. Yani elinizi motorunuzun yan yüzeyine attığınızda e, o motorunuzun dışının e, çok fazla ısınmaması gerekiyor. Buna dikkat edin. E, şimdi e, kaydırma problemi yaşadığınızda bakın bende olduğu gibi şunun fazlaca ısınması E, kaydırma için yeterli bir hata. Peki nasıl bir çözüm buldum bunun için? Öncelikle e, teknik dokümanını indirin e, yazıcınızın ve motorlarının e, çalışması esnasında e, çektiği voltaj miktarını bir yere not alın. Ve e, eğer mümkünse, varsa forumlarda veya yine üreticinin sitesinde şu board üzerinde e, çıkış voltajını ölçüm yapacağınız noktaları gösterir e, bir şema vardır. O şemayı bulun. Ben de yanlış hatırlamıyorsam e, şuradaki direncin bir bacağıyla e, bir toprak hattına, yani voltmetrenin bir ucunu şuradaki direncin çıkışına, diğerini eksi alacağımız bir noktaya atarak ben voltaj çıkışını ölçmüştüm. E, olması gereken değerden fazlaydı. Onu da şuradaki pottan ayarladım. Bakın bu potlar motora gidecek voltajı artırıp azaltıyor. Siz bunu çok fazla e, verirseniz motor çok hızlı çalışacak, ısınacaktır. Çok azaltırsanız e, motor takılacaktır, ilerleyemeyecektir. Çünkü çok az voltaj gitmektedir ve gücü yetmeyecektir malzemeyi sürmeye. E, bu şekilde onun e, verilmiş olan, yani katalogda, internet üzerinde, dokümanda verilmiş olan ayarını yakalamaya çalışın. Peki e, ayarsız mı geliyor? Olabiliyor. Üretim esnasında teknisyen bunun ayarını düzgün yapmamış olabiliyor veya kendiniz üç boyutlu bir yazıcı yapıyorsanız kendiniz zaten bu kartı hazır olarak alacaksınız. Rastgele ayarlanmış olacaktır. Her türlü ayar yapmanız gerekiyor. Özetle e, şu çıkışlar, boardlar üzerinde bulunan şu çıkışlar step motorlara giden voltajları ayarlıyor. Bunlar sürücüleri, bunlar da o voltajı ayarlayan potlar. Bu potları sola veya sağa tornavida yardımıyla çevirerek e, en uygun ayarı, katalogda verilmiş olan voltaj ayarını yakalamanız gerekiyor. E, bununla ilgili dokümanı bulun. Anlatıldığı şekilde yapmaya çalışın. Ama, ama daha önce e, voltmetre kullanmadıysanız veya elektronik bir kart üzerinde ölçüm yapmadıysanız e, bunu e, sizin kendinizin yapmasını e, tavsiye etmem. Voltmetre ile ölçüm sırasında yapacağınız bir hata e, board'unuzun veya kartınızın yanmasına sebep olabilir. E, buna dikkat edin. Yani şu hatayı düzelteyim derken e, board'dan olabilirsiniz. Dikkatli olun. Peki ben e, devam edeyim. Bu hatayı nasıl çözdüğümüzle alakalı. Bakın e, şu pot ayarlarını yaptıktan sonra voltaj ayarlarını, şunlar iyiydi aslında. Ben sadece şu X için ayar yaptım. Şu ayarı yaptıktan sonra tekrar ısınma ihtimaline karşın Ee, daha önce satın almış olduğum ve arızalanan güvenlik kameralarını kaydettiğim, güvenlik kameralarının e, kaydedilmesine yarayan diyelim D V R isimli cihazın board'u üzerinde, bakın arızalı olan cihazın board'u üzerinde bulunan şu alüminyum levhaları oradan sökerek biraz önce bakın şurada boşta olan bu şekilde gelmişti yazıcım. Normalde buralarda olması gerekir e, bu tür soğutucu levhaların. Olmadığı için ben oralara e, bu levhaları yerleştirdim. Z ekseni e, çok ağır hareket ettiği için zaten ısınmıyor. Bir katmanı boylu boyunca yazdırıyor. Bir adım aşağı iniyor. Bir katman daha yazdırıyor. Yani bu birkaç dakikada bir kez kullanılıyor ancak e, ekstrüder olsun, X ve Y eksenleri olsun oldukça sıkı çalıştığı için, çok fazla çalıştığı için bunlara birer tane alüminyum levha ekledim. Yine ana çip üzerine ve şu voltaj düzenleyiciler üzerine birer tane alüminyum levha. E, bu nasıl diyelim, bilgisayarcılarda satılan e, termal macunlar olur. Onları kullanarak çok az bir miktarda şu kısma e, bacaklara gelmeyecek şekilde damlatarak levhaları yapıştırdım. E, bir hatası daha vardı bence. Şimdi şu board e, yazıcının içerisine yerleştirilmiş durumdaydı. Yazıcının içerisi ısındığı için ve bunun üzerinde de çok küçük bir fan olduğu için yazıcının iç ısısı bir şekilde e, buraya erişiyordu. Bunu da yazıcıdan ayırdım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Eğer kablolarınız kısaysa lehimlemek şartıyla, çok da fazla uzun olmaması şartıyla bunu yazıcınızın dışında bir kutu içerisine alabilirsiniz. Ben o şekilde e, yaptım. Board'u tamamen yazıcının içerisinden sökerek e, yazıcının o e, çalışan kısmından ayırdım dışarıda bir noktaya. Soğutucu levhaları yerleştirdim ve üzerine güçlü bir fan takarak hava sirkülasyonunu sağladım. Neden? E, çipler üzerindeki ısı e, çok iyi bir iletken olan şu alüminyumlar yardımıyla ısı geçişi sağlanır. Yani e, ısı transferini sağladıktan sonra levhalara ısı şu bölgelerde yoğun bir şekilde e, duracaktır. Eğer e, bir hava sirkülasyonu sağlayabilirseniz bunlar üzerinde e, tam anlamıyla bir e, soğutma elde edersiniz. Ben bunu yaptım. Bakın e, şu biraz önceki hali levhaların. Şu şekilde bir kutu içerisine aldım malzemeyi. Yazıcıdan dışarı çıkardım. Kabloları uzatarak lehimleme şartıyla, uçucu ekleyerek değil de, yani yine uçucu ekleyeceksiniz ama lehim şart. Lehimleyin, çıkarın dışarı.
E, daha sonra şuraya güçlü bir fan takarak hava sirkülasyonunu sağladım. Bu şekilde problem çözülmüş oldu. Sizin de eğer e, hız ile alakalı bir probleminiz yoksa, yani hızı düşürerek kayma problemini önleyemiyorsanız, e, büyük ihtimalle e, kaymanın olduğu eksen üzerindeki şu çiplerden biri fazlaca ısınıyor demektir. E, bunun bir şekilde icabına bakmanız gerekiyor. Sadece fan takarak, üzerine alüminyum levhalar yerleştirerek veya sadece şuradaki pot ayarını, o çiple alakalı şu voltaj çıkışını ayarlayarak e, bu problemi çözebileceğinizi düşünüyorum. Ben hepsini birden yaparak işi bir yerde garantiye aldım. Ve yardımcı olması maksadıyla e, sizlere de bu videoyu hazırladım. Bu şekilde problemimiz çözüldü. E, kaydırma problemi bitmiş oldu. Modelini çizmiş olduğumuz parçanın çıktısını aldık ve makine üzerine yerleştirdik. Sorunsuz bir şekilde o makinemiz çalışıyor. Umarım bu faydalı olur sizler için. Videoyu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.